Şimdi dönüş yolundayız artık. Burası çok çılgın bir iniş. Karşıdaki manzarayı görüyorsunuzdur zaten. Full fren deniyoruz. Biraz daha hızlı inebilirim ama şurası çok tehlikeli olduğu için. Dropper'ı hiç indirmedim bile. Böyle daha dengeli olduğunu hissediyorum çünkü. Arka full kazıtlıyorum. Önde yüzde seksene yakın frenliyorum. Belli bir yerden sonra da freni bırak, artık ön freni biraz gevşetiyorum ki hızlansın diye. Tehlikeli bölümü geçtikten sonra da hızlanıyor. Can hala yukarıda cırmalıyor. Onu göstereyim size. Yakalayabilirse tabii kamera. Fren, fren, fren. Fren.
Abi zalım ya. Abi inerken şöyle yapalım mı o zaman? Sen viraj, çok tehlikeli viraj olursa bana böyle bir haber et.
Zaten o yüzden sırtımda gel. Ee, yok gerçi önünde gel de. Şöyle. Yöntemini öğreteyim. Ee, gerisi sana kalmış. Yani tecrübene kalsın.
Asfaltta giriyorum da toprakta hiç o kadar deneyimim yok.
Gösteriyorum hemen sana şu anda abi. Yapacağın şey şu. Bu arada şuna bak.
Abi sağa dönerken sağa sola dönerken.
Abi döndüğün tarafa pedal kaldırıyorsun. Birinci kuralımız bu. Temel kural bu, tamam mı? Bunu unutma. Bunu unutursan kaza yaparsın. Ondan sonra da biraz küçüleceksin. Mesela şurada biraz döneceğim hızlı bir şekilde. Gör. Kaldırdım pedalı. Dönüyorum. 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 Gördün mü? Anladın mı olayı? Dönerken şunu yaparsan gerisi kolay. Sen değil bisikleti yatırıyorsun abi.
Sakin sakin acele etmeden.
Aynen öyle. Baktın tehlikeye mi sokuyorsun? Arka freni kazıttır. Dur. Yani çift fren yap. Ama arka freni kazıttırarak durabilirsin buralarda.
Tamamdır abi.
Böyle yerde e, kibar fren çalışmaz. Sert fren çalışır. Çünkü buralar sert yerler. Artık dönüş yolundayız. Mekanlar efsane. İşte full süspansiyonun evi. Geç önüme abi. Hem ee, nasıl neyi yaptığını göreyim. Ona göre yönlendireyim. Dönerken unutma, daima pedal kaldırıyoruz. Eşit pedal yok. Ve küçülüyorsun, gidonu büküyorsun. Biraz daha fazla. Fren yapıyorsun, küçülüp dönüyorsun. Küçüldük, döndük. Gördün mü bak. Döneceğimiz yöne gidonu yatırıyoruz. Harika be. Çift süspansiyon be. <laughs> Efsane. Şu an ne kadar eğlendiğimi anlatamam. Abicim seni seviyorum abi. E, çift süspansiyon böyle zevkli bir şey be. Ön lastiği de biraz fazla indirmişim.
Yola sığdıramıyorum bisikleti. Mükemmel bir yer ya. Geliyor mu? Geliyor. Güzel. Devam. Ara sıra durup kontrol ediyorum canı. Ne olur ne olmaz düşmesin diye. Çünkü düşerse hemen fark etmeliyim.
He? He? Beklentiyle alakalı. Ben bu kadar değil mi?
<laughs> Abi seri gittik ya.
Yok yok, beklentiyle alakalı. Ben bana göre çabuk geldiniz.
Ay. Burayı da kapatmışlar. Yasaklardan dolayı yola kum dökmüşler.
Evet. Zalim inişler başlar. Yol da boş. Süper. Harika. Bisiklet o kadar fazla delikli, şunlu bunlu ki rüzgar buna çarpınca garip garip sesler geliyor. Arkamdan araba geliyor zannediyorum sürekli. Rüzgar çarpınca bisikletin orasına burasına rüzgar uğulduyor. Evet, Akoluk Yaylası. Ön lastik o kadar kalın ki <laughs> yerle güreşiyor şu anda. İnşallah görüntüyü buradan görüyordur kaç kilometre gittiğini. Işık ters ama yapacak bir şey yok. Hız göründüğü zaman daha güzel oluyor çünkü. Eve gidince maşanın havasını biraz yükselteceğim. Yani normal şehir içi gezerken çok iyi ama böyle sert sürüşlere e, düşük hava pek uygun değilmiş. Normalde kendi üstünde yazan kilosunu girdim. Benim kilomu girdim ama benim kilomu girince demek ki az geliyor. Biraz yükseltmem gerekiyormuş. Evet, uçuş zamanı. Hava yaptı.
Ya süper be. Yol da sakin. Normalde bu yol bayağı işlek oluyor. Pervasız giremiyorsun mesela. Daha kontrollü girmen gerekiyor. Yasaklardan sonra, yasak dolayısıyla daha doğrusu şu an resmen bomboş. Özgürce yatırabiliyorum. Karşı şeride dalabiliyorum. Ya çoğu zaman karşı şeride geçmeme gerek kalmıyor ama nadiren de olsa geçmem gerekiyor mesela. Çok eğlenceli be. Ne zamandır böyle sert iniş yapmıyordum. Şu an aşırı zevk alıyorum. Frene basmazsam dönmesi imkansız. Mecburen hızını kestirmem gerekiyor çünkü çok çılgın hızlanıyor. Burası dik bir eğim. Zaten tırmanırken üç saate yakın civarda tırmandım. yirmi küsür kilometre, yirmi üç kilometreyi üç saatte tırmandım. Yani bayağı dik bir yer. İnerken yirmi beş dakikada falan iniyorsun. Baba gerilim filmi gibiyiz şu anda. <laughs> Dışarıdan izleyen biri korkar yani şu an. Stopi. Harikasın be bisiklet. Bisiklet kendi kendini gaza getiriyor anasını sattığımı.
Etrafın şu yeşilliği falan. Ya efsane be. Çok kötü gaza geliyorum. Şuradan inşallah araba gelmez. Çünkü yol tek şeride düşüyor burada. Bir kere burada karşımdan pat diye araba çıktı. Ne yapacağımı şaştım. Kaçacak yer de yok. Bu yol yaklaşık yirmi üç kilometrelik bir rampa tırmanışı. Çıkışı ayrı efsane, inişi ayrı efsane. Eğer e, hem rampa antrenmanı hem iniş antrenmanı yapmayı planlıyorsanız kesinlikle şiddetle bisikletçilere tavsiyedir. M T B'cilere ayrı tavsiyedir, yolculara ayrı. Yol için çok daha sert bir yol. M T B için adı neyse. Çünkü dişli oranları buna müsait. Ama yol bisikletleri için korkunç bir yol. Resmen profesyonellik isteyen, güç isteyen, dayanıklılık isteyen. Yani resmen sert bir yol. En baba virajlardan bir tanesi. En tehlikelilerden. Sağ taraf yüz elli metre uçurum. O yüzden buralarda hep şey var, bariyer var. Yani şu meşhur olan İtalya'daki virajlar var ya. İşte Türkiye'de de bunlardan bir sürü var aslında. Ama biz bilmiyoruz yani veya insanlar bilmiyorlar. Niye araştırmıyorlar çünkü? Çoğu e, burunlarının dibinde hatta farkında değiller. Burası nerede? Hatay Erzin'de. Öyle çok uzaklarda değil, öyle korkunç mesafelerde değil. Burnunuzun dibinde. Overlockçu geldi, overlockçu. <laughs> Overlockçu ayağınıza geldi. Şurada bir uçma yeri var. Havalanalım. Uh! <laughs> Viraj girişinden önce frenliyorum ve doğru hıza iniyorum. Ardından viraja yatıyorum. Eğer hakkından fazla hızla girersem bisiklet dönmeyecektir ve beni dışarı fırlatacaktır. Viraj içerisinde zaten frene basamazsınız. Virajın içinde fren yaparsanız bisiklet doğrulmaya meyillidir ve doğrulursa direkt karşıya gider. Yani dönüş yönünü kaçırırsın ve karşıya doğru uçarsın. O yüzden tam yatırmak istediğinde fren bırakmak zorundasın. Şu an balatalar kaynama noktasına yakınlaştı. Yani hidrolik frenler. O yüzden çok fazla fren yaptığım için artık frenler ötmeye başlıyor. Diskler çok sıcak. Şu an diski tutarsam elime yapışır. Yani elimin derisini yüzer. E, hidrolik frenler kaynama noktasına çok yakın. O yüzden bir süre fren yapmayacağım. Daha e, biraz akacak bisiklet. Özellikle bu bölümde. Şu yeşilliğin güzelliğine bak be. Aha, bir adet kaplumbağa. O kadar var rüzgar var ki şu anda beni engelliyor. Bu biraz işime geldi şu anda. Hem frenlerim soğuyor. Fren yapmama gerek kalmadan beni yavaşlatmış oluyor. Buradan sonra mecburen yapmak zorundayım çünkü sert viraj var. Neyse, yapmadan da halledebiliyorum ama iyi, güzel. Harika. Frene gerek kalmadan gidebiliyorum. Rüzgar çok fazla yavaşlatıyor beni. Millet cesur vallahi. Arabayla gelmiş millet lan pikniğe. Oh! Müziği de açmış içiyor. Özgürlüğe bak be. <laughs> Biz korka korka çıkıyoruz lan. Adam arabayla gelmiş içiyor bir de.
Tam Apex'i kestiğim yerde yerde terlik vardı. Terlikten geçerim diye korkumdan Apex'i kaçırdım. Evet. Artık düzlüğe geldik. Oy. Çok güzel bir inişti. Of. Yaklaşık kırk kilometreyi geçmiş olması lazım. <coughs> Allah. Ne kırkı? Neredeyse altmış olması lazım. Bakalım. Evet. elli, elli bir. O kadar değilmiş. elli bir kilometre olmuş daha.